Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir vlogla karşınızdayız. Yanımızda Fizuli kardeşimiz var. Nasılsın Fizuli?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Umarım seyirciler de iyidir. Arkadaşlar da iyidir Fizuli. Bugün farklı bir yerdeyiz arkadaşlar.
Bugün çok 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 farklı bir yerdeyiz.
Neredeyiz? Dini yer.
Sürprizi ben patlatmak istiyorum. Biz gördüğünüz gibi
Bakü'de
bak.
mescitteyiz arkadaşlar. Dini bir yerdeyiz.
Hadi ayakkabıları çıkaracağım. Namaz kılan da seçtim. Çok.
Şöyle.
Bir oturalım şöyle.
Evet, şu an namaz sesleri gelebilir arkadaşlar. Söylediğimiz gibi mescitteyiz. Onun için namaz sesleri gelebilir. İslam dininin en önemli bir hususiyeti de namaz ve oruçtur arkadaşlar. Bunu bilmeyenimiz yoktur tabii ki.
Siz de aynı dinsiniz değil mi?
Biz
Yani içimiz de Azeri Türk din.
Azeri Türk bir din, İslam dini tabii ki yani
Tabii tabii. Ancak ben bir söyleyeyim, biz Müslüman, siz Sünni.
Türkler Sünni,
Hayır hayır hayır.
sen karıştırdın galiba. İkimiz de Müslümanız Fizuli.
Ama şu o hindi ateşle falan oynuyor.
Dediğimiz gibi.
Bana biraz komik geliyor. Ateşi yak şöyle kaldır, koy başına gezdir.
Onlar Allah'ın onlar da belki böyle bir dine kulluk ediyor. Biliyorsunuz dinler ayırıyor. Hristiyan dini, Hristiyan dini, İslam dini.
Hristiyanlar da durmadan böyle yapıyor.
Onların dua şekli bu. Biz elimizle böyle tutarız. Onlar da böyle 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 yapıyor.
Aa, görüyor musun? Cristiano Ronaldo göy sahalara girirken elini vuruyor, sonra böyle böyle yapıyor.
Evet, o da bir Hristiyan.
Lan Cristiano Ronaldo Rusya mı lan?
Futbolcuların kaç? Tabii.
Rus mu?
Hayır, Portugal. Cristiano.
O zaman bilmiyorum lan, bilmiyorum işte. Şöyle bir mescidi gezdirelim arkadaşlara.
Bu da bizim kardeşimiz. Şu an gördüğünüz gibi namaz kılıyor. O da biz kıldık. O
Vaktinde gelemedi arkadaşlar. Bazı oldu.
onun için dur gezdirelim şunları.
Onun için
Bir Türklere gösteririm Azeri. Bir Türklere gösterelim Azerileri. Tabii. Bakın bakın.
Türkiye'nin de güzel yerleri var.
Kur'an okuyorlar.
Türkiye'nin de güzel yerleri var. Güzel mescitleri var.
Tabii tabii.
Tabi tabi o ayrı. Bana ayağıma çivi battı.
Çantayı da Allah.
Alırmış.
Çenen alır lan, çenen alır. Gel. Gördüğünüz gibi mühürler ne kadar görüyor musun? Ne kadar mühür, ne kadar.
Ne kadar güzel bir mühür.
Biz şimdi Arapçaya geldik. Arapça olmadığından namazımızı kıldık.
Evet arkadaşlar. Şöyle tuttu bunu bir görsünler.
Bakın size bir gezdireyim. Bakın bakın bakın. Bura bizim mescid. Bu bizim Azerbaycan'ın yüksek mescitleri de var. Oraları da gezeriz.
Gelelim şöyle.
Haydi gidelim.
Şöyle gelip bu yazıyı okuyalım.
Gel bir okuyalım. Sen oku. Türkçe biliyorsunuz, kusura bakmayın, ben biraz acemiyim. Ondan okuyamıyorum. Azerice okuyacağım. Okula.
Hüseyin'le yerler ağlar, gökler ağlar. Lan göremiyorum. Betulu Mürtaza peygamber ağlar. Hüseyin'in
Okuyamıyorum la.
lan göremiyorum. Göremiyorum.
Kusura bakmayın bu.
Gözüm hasta arkadaşlar, dediğim gibi babamla denize gitmiştim.
Ha, tabii tabii.
Gözlüğümü denizde bıraktım.
Bu hıyarto gözlüğünü bıraktı ve suyun dibine indi. Biz de suyun dibinde indik, suyun dibine, onu bulamadık. Arapça sen biliyor musun? Bunu okuyabiliyor musun?
Hayır, ben Arapça kimseyim.
Bakın bakın. Belki siz Arapça okuyabildiniz. Bakın yazıya, bakın bakın. Yazı görünür. Görünür.
Şöyle bir okuyun arkadaşlar.
Görünür.
Evet, biraz belli.
Şöyle biraz. Şöyle bir yazı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi belki okudunuz. Şimdi başka yerlerden tanıtalım. Şurada Fizi'nin bir bisikleti var.
<laughs> Haydi gidelim. Ama nedense duracaklar yok. İşte bakın bakın.
Saniye. Salyut marka bir sport bisiklet arkadaşlar.
Tabii ki bu hıyartoya da veriyorum sürmeye.
Gördüğünüz. Şöyle bir tur atayım da arkadaşlar görsün.
At lan at.
Al şöyle binelim.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Halının üstüne çıkma lan.
Bu arada freni yok arkadaşlar. Frensiz.
Gel lan gel, gel, gel.
Çılgın. Çılgın bisiklet.
Tabii biliyorsunuz ama like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hıyartaya bakın, hıyartaya, hıyartaya. Sür lan. Şimdi gireceksin. Bakın buna bak, buna bak. Buna bak, buna bak.
Merhaba arkadaşlar.
Çekiyorsan.
Bilmiyorum ya, çıkmaz.
Çekiyor, çekiyor. Git başka yerde yine lan.
Gelsin geliyor.
Park et yerine gel. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Geçen bölümde de sizlerle Kur'an dersine gideceğiz ve orayı da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Kamran bunu da yaptı. Yapmadı değil mi? Söylemezsiniz artık.
Tabii ki like,
Bisiklette sürdüm. Sizden güzel bir like patlaması ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
abone. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Nereye lan videoyu niye bitiriyorsun?
Niye ola?
Çekelim biraz daha.
Aha, nereye çekelim? Her bir yer. Gel. Şu size bir de bizim evimizi gösterelim. Çıkacağız. Karanlık olacak biraz, kusura bakmayın arkadaşlar. Karanlıkla karanlık karanlık. Karanlık karanlık.
Evet arkadaşlar, Mescidi de size gösterdik ve bir bisiklet sürüşü yaptık.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bu da bizim kardeşimiz Kenan.
Sonumuzu da Kenan'la birlikte yapalım.
Arkadaşlar.
Bir videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Like, abone unutmayın. Hoşça kalın.